Kurban Bayramı'nın olmazsa olmazı elbette kavurma. Kimi kurban eti eve gelir gelmez pişirip tadını çıkarıyor, kimi birkaç gün eti dinlendirdikten sonra tadını çıkarıyor. Leziz kavurmanın sırrını öğrenmek için Burcu Kuruaslan Ramazan Bingöl'ün mutfağına konuk oldu değerli izleyenler. Günaydın Burcu, merakla sizi dinliyoruz.
Günaydın. Kurban Bayramı'nın en önemli özelliklerinden biri elbette etin kavrulması, o et kokusunun evde çıkması. Ama nasıl yapacağız? İşte tadında da yapmak önemli. Efendim, hemen işin uzmanına geldik tabii ki.
Dün biz ailece kavurmamızı yaptık ve ilk gün kahvaltımızı kurban etiyle yaptık. Bu geleneği yaşatıyoruz ve herkese de tavsiye ediyoruz. Tabii bugün ikinci günü, en önemli konu kavurma. Kavurma ile ilgili yüzlerce tarif var. Yüzlerce e, anlatılan şeyler var. Ama ben e, şunu söylüyorum. Geleneksel, en lezzetli, en sağlıklı kavurmayı nasıl yapacağız şimdi göreceğiz. Bir kere kuyruk yağı mutlaka olmalı. Yani e, işte başka yağlar, ayçiçek yağı, zeytinyağı diyorlar, birçok şeyler söylüyor. Ben buna karış, katılmıyorum. Mutlaka hayvanın kendi yağı olacak.
Tadı çıkacak.
Tabii doğal. Kuyruk yağı bu işin en ideali. Ben e, koyun kestiğim için yani onun yağıyla yapıyorum. Bu, da, bu dana büyükbaş kesenler yine hayvanın kendi yağıyla yapabilirler. Bir de e, şu var, kol, e, hayvanın kolu, sırtı, çeşitli yerlerinden yapabilirler. Yumuşak olan yerlerinden. E, biz bugün, tabii tabii de biz bugün e, koldan yapıyoruz bunu.
En lezzetli yerleri
Kol ve sırttan yapıyoruz ve doğradık biz bunu. Bakın çok basit bir yöntem. Sakın ola ki başka türlü yapmayın. Bunu net söylüyorum. Niye? Şimdi siz buna biber, soğan, sarımsak, domates, biber atıyorlar ya, işte başka yağlar. O zaman bence etin gerçek lezzetini almıyorlar.
yemek oluyor.
Bu bizim yıllardır yaptığımız geleneksel bir kavurmadır. Yaptığında tadına kimse inanamayacak yediğinde ve sadece şey tuz. Ama bu da mümkünse kalın kaya tuzu olması lazım. Tuzumuzu atıyoruz.
Ne yanlış yapılıyor? Bazen yakılıyor çünkü ya da böyle kuruyor.
Çok fazla pişiriliyor. Ee, kurban eti tabii biraz da taze olduğu için hafif sulu bırakmakta fayda var.
Şimdi bugün ikinci günü elbette.
Tuzumuzu atıyoruz.
Dün kesenler var.
Evet.
Bugün yeni kesecek olanlar var. Şu an sırada olanlar var. Bekleyenler var.
Evet.
Eti dinlendirmek lazım mı? Yoksa hemen yapabilir miyiz?
Hemen yapabilirsiniz ve ben onu tekrar ediyorum. Yıllardır ben bunu böyle yaparım ve tadından da yiyemezsiniz. Bir de Allah'ın bir hikmeti var. Bakın koyduk ve kapattık. Bu kadar.
Ne kadar zaman bekleyeceğiz?
Ara sıra karıştıracağız. Bir yarım saat kadar etin ve tencerenin durumuna kadar yarım saat, yirmi dakika. Biraz da sizin pişme zevkinize göre. E, kesinlikle kurban etinde bir e, Allah'ın bir hikmeti var. Ben bu kadar et yiyorum ama kurbanda yediğim etin lezzetini başka bir şeyde alamıyorum. Ee, onun için mutlaka ve mutlaka kavurmayı yapın. Bakın bu kadar basit.
Bitti yemeğimiz. Tabii zamanımız çok olmadığı için, o kadar bekleyecek zamanımız olmadığı için kısık ateşte mi pişiriyoruz onu da sorayım.
Bu kadar ya, bu kadar. Tabii tabii belki bir, evet ben size kısık ateş. Yani orta şekerli bir ateş ama eğer bakır olursa lezzet yüzde yüz artar. Bakın bu kadar.
Tenceremiz bakırsa.
Ben, evet ben size vaktiniz kısıtlı olduğu için kavurmayı daha önce koydum.
Şimdiden afiyet olsun diyelim.